Yıllardan 1921'dir. Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde Milli Marş için bir yarışma düzenlenmesine karar verilir. Bu yarışma sonucunda da bir para ödülü verileceği her tarafta duyurulur. Yarışmaya yurdumuzun pek çok yerinden duygu yüklü mısraların olduğu şiirler gelmeye başlar. Ancak Mehmet Akif para ödülü olduğu için bu yarışmaya katılmaz. Ve sonra uzun uğraşlar sonunda araya eş dostun girmesiyle paradan muaf olması şartı ile Akif şiiri yazmaya ikna edilir. Ve şiirin ilk ilhamının geldiği anı Hasan Basri şöyle anlatır.
Benim evdeydik, çaya gelmişti. Bir an kalktı. Ben anlarım Akif'in hallerini bilirim. Akif yazacak bir şeyler. Hiç karışmadım. Köşeye çekildim, çay içiyoruz. Benim dip odaya gitti. Garip sesler çıkıyor Akif'in içinden. Böyle bir güngüm kaynatırsın ya, onun gibi. Akif'in o halini bildiğim için hiç girmedim. Bir şey var mı da demedim. Anladım, İstiklal Marşı'nın o karın ağrısı onda başlamış. Sonra dışarı çıktı. "Görüşürüz Hasan Basri" dedi ve çıktı gitti. Ben hemen ışığı aldım gittim odaya. Ya bu nereye yazdı? Bir şey yazdı biliyorum. Baktım hiçbir şey yok. Kalem bulamamış ve tırnağıyla duvara kazımış ilk mısrayı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Şiirin ilk bölümünü Akif cepheye yazar. Cepheye der ki:
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Askere diyor ki, cepheye geriye dön bak. Eğer ki bu Anadolu coğrafyasında bir tane evin lambası yanıyorsa, eğer birinin ocağı yanıyorsa korkma. Bu millet arkandadır. Sakın korkma.
Sonra dönüyor bayrağa, diyor ki:
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız, sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Kurban olayım var burada, elini ayağını öpeyim var. Tamam, kırgınsın biliyorum, biz sana layık olamadık biliyorum, çok yıktık seni biliyorum. Ama ne olur kurban olayım çatma çehreni ey nazlı hilal. Ya şu kahraman ırka bir bak, bir gül. Ne bu hiddet bu celal. Bu millet Allah'tan başka bir hak bilmemiştir. Sen bu millete tavır koyamazsın der bayrağa.
Üçüncü kısımda yine kendisine şöyle der ki:
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Siz beni görmediniz mi? Çanakkale'de siz benim nasıl yiğit, nasıl gözü kara, ölümü hiçe sayan tavrıma şahit olmadınız mı Çanakkale'de? Kendi kendine söylüyor bunu. Kendine gel diyor. Kendi üzerinden bizim milletimize sesleniyor. Senin aşamayacağın bir engel var mı? Kendine gel lütfen diyor.
Dönüyor tekrar, diyor ki:
Harbin afakını sarmışsa çelik sığırlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Diyor ki garbın, batının alayı çelik duvar olsa ya senin göğsündeki iman ne ile geçilir? Geçilebildi mi? Sen yücesin, büyüksün, bırak köpek gibi ulusun. Senin medeniyet dediğin Avrupa bitmek üzere can çekişiyor. Tek dişi kaldı. Bırak ulusun. İman dolusun sen, korkma.
Sonra dönüyor millete diyor ki:
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bu akın çok hayasızca, çok ahlaksızca. Batı hiç ahlaklı edepli bir savaşın içine girmedi. Ey milletim, biz inandığımız sürece Allah'ın vaat ettiği hakları alacağız. Yeter ki inanalım. Korkma, uzak değil diyor.
Sonra dönüyor askere, cepheye, gençliğe ve diyor ki:
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Akif burada bize diyor ki, toprak başka bir şey, vatan başka bir şey. Sen buraya toprak diyerek basamazsın. Altında senin nice deden yatıyor. Ya onlara karşı senin bir vefan olması lazım. Ve burada belki de hepimize şunu hatırlatıyor. Senin yedi ceddin burada. Burası için gittiler, kendine gel. Sana dünyaları sunsalar da bu cennet vatanı verme.
Sonra dönüyor herkese, şöyle sesleniyor.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda, fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Şu bir karış toprağı al sık, sana şehit kanı çıkar. Böyle bir toprak bu toprak ve her tarafından şehit kanı çıkarken Allah beni alsın, canımı alsın, benim her şeyimi alsın ama beni vatanımdan şu dünyada ayırmasın.
İnsan bütün sebepleri kaybettiği zaman dua eder. Allah'tan başka kapı yok der. Akif de öyle yapıyor ve diyor ki:
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Ya Rabbi diyor, namahremin eli değmesin, bu ezanlar susmasın. Çünkü bayrak indi, ezan sustu, sen yoksun. Bu ezanlar diyor zaten senin dininin şehadeti. Ve buraya namahrem eli değerse hepsi gidecek. Senden diyor tek bunu istiyorum. Ebedi yurdumun üstünde bu ses dursun.
Ki eğer bu ses durursa,
O zaman vecihle bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Bir önceki kıtanın cevabıdır zaten. O zaman huşu ile bin secde eder varsa taşım. Yani diyor ki öyle olursa, bu ezanlar okunursa o zaman toprağın altındaki şehit o üzerindeki cerehatını dökmesiyle beraber, ki eğer varsa onun mezar taşı, hatta o mezar taşı bile 1000 kere secde eder diyor. Yoksa bile o cerehatından boşanan kan ruh olarak fışkırır gökyüzüne çıkar. O zaman yükselerek benim de işte göklere değer belki başım.
Bu coşkuyla beraber dönüyor tekrar bayrağa.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Burada Akif'in o başta nazlı dediği hilal artık şanlı hilaldir. Ya sen tamam nazlandın, kırgındın falan ama dur bir dakika yani. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ne dedi başta? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. En sona geldiğinde toparlıyor. Çünkü sana yakışıyor diyor kanlarımız. Emin ol diyor, ne sana ne de bu aziz millete izmihlal yok. Buna emin ol. Neden mi? Çünkü hür yaşamış bir milletin hürriyet sonuna kadar hakkıdır. Ve Allah'tan başka ilah tanımamış bir milletin de bağımsızlık sonuna kadar hakkıdır. Atatürk'e gelip diyorlar ki, neresini en çok beğendiniz? Diyor ki, şu son iki mısra var ya, bu her şeyi anlattı diyor. Şu son iki mısra bu kadar güzel özetlenebilir.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.